Zümrem, matematik öğrencilerin tek dostu demek.
Sırtını dağa yaslamak demek.
Okul yıllarım.
YGS için umutlar tükenmez demek.
İyi bir arkadaş demek.
Selam genç demek. Güler yüz demek.
Sözcüklerin anlamını sayılarla çoğaltmak demek.
Görev bilinci ve bağlılık demektir.
Enerji demek.
Erol Hoca demek sistem demektir, düzen demektir, yaşam biçimi demektir. O bir efsane.
Çalışkanlık ve peşinde koşan tonlarca öğrenci demek.
Sıcak bir arkadaş ve bir abi demek.
Çalışmak demek, çalışkanlık demek.
İdealist ve fedakar bir öğretmen demek.
Çok bilinmeyen bir denklem demek.
Sayıları konuşturan ama fark edilmeyen yönüyle kelimeleri de konuşturan adam demek.
Öğrencilerle ilgilenmek demek.
Bizim okul için kayıp, gittiği okul için kazanç demek.
Abi demek.
İyi bir insan demek.
Kardeş demek.
Satırların meçhul ve meczup kahramanı. Bu arada meczup yazısına ithafen Yusuf daha derindi dedi meczup atıldığı kuyudan.
Erol Hoca da çok efendi beyefendi bir insandı. Başarılı bir öğretmendi. Takdir ediyorum onu ben.
Branşının en iyisi demek.
İncelik demek, matematikçi olmasına rağmen edebiyat demek.
Erol Hoca demek benim kanımca zerafet demek, beyefendilik demek.